Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta yeni gelecek şeyleri göstereceğim. Yeni gelecek 5 kutu şeylerini göstereceğim. O kutular şey olacak bu arada. Hani eskiden küçük kutu, savaş kutusu ve mega kutu vardı ya, 3 kutu vardı. Biri küçük, biri orta, biri megaydı ya. Bu şimdi 5 tane kutu olacak. O 5 kutu da ayrı ayrı olacak. Tabii ki her zamanki gibi. Ama şöyle olacak. Küçük, biraz büyük, ondan sonra orta, ondan sonra biraz daha büyük olacak. Onun üstüne de en büyük kutu olacak. Yani kutular kaldırıldığı zaman omega kutu açmıştık ya, bir kere mahsus açmıştık ya. Onun biraz daha büyütülmüş versiyonu da olacak. Adı da Ultra kutu olacak. Bu arada o kutuların ne zaman geleceği hakkında da bir şeyim var, bilgim var. O kutular da 7 Kasım'da oyunda eklenecekmiş. Yani 7 Kasım'da olacakmış. Çünkü şey söyledi, Supercell söyledi. Yani yazı olarak paylaştı. İşte burada kupa değişiklikleriyle alakalı ödüller vesaire onları da söylüyor bu yazı içinde. Çok uzun ama size bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Bu sefer çok değişiklik yapacak. Önceki sistemi yenisiyle karşılaştırmak zor olabilir ama özetle yeni kupa sezonu sisteminin anlaşılması daha kolay ve ödüllendirici olmasını amaçladık. Hem de oyunu şu ankinden daha fazla emek vermeniz gerekmeyecek. Artık toplam 50 kademe var. En üst kademenin adı maksimum. Bir savaşçı ile maksimum kademeye ulaşmak için 1000 kupaya ihtiyacınız olacak. Yeni sistemde her 20 kupada bir kademe atlayacaksınız. Kupa kazanımı ve kaybı yeni sisteme daha iyi uyacak şekilde ayarlanacak ve 1000 kupanın altında hatalara daha fazla esneklik tanınacak. Sadece 1100 kupanın üzerinde kazandığınızdan çok daha kaybetme kaybetmeye başlayacaksınız. Kupa sezonu Brawl Pass sezonuyla aynı zamanda başlayacak ve bitecek. Artık aylık olacak. Kupa sezonu sıfırlanması her zaman tüm savaşçıları 1000 kupaya sıfırlayacak. Binden az kupalı savaşçılarda sıfırlama olmayacak. Peki 1000 kupaya ulaştıktan sonra ne olacak? 1000 kupa elde edince mümkün olan en yüksek kademeye, yani maksimum kademeye ulaşacaksınız. 1000'den sonra alacağınız kupalar sayılmaya devam edecek ama bunlar artık sezon kupası olacak ve yeni bir öğe kupa kutusuna doğru ilerlemenizi sağlayacak. Bu kutudan aşağıda ayrıntıları ile bahsedeceğiz. İlk seviye kupa kutusu toplamda en az 1500 kupası olan herkese açılacak. Ancak kutunun seviyesini yalnızca 1000 kupayı aşan savaşçılarla ilerletebilirsiniz. Yeni ödül kupa kutusu bu işte. O ultra kutu demiştim ya az önce. O ultra kutu bu olacak. Evet, yeni bir kutumuz var. Artık her sezon sonunda mücevher yerine bir kupa kutusu alacaksınız. Kupa kutusu bir savaşçıyı 1000 kupaya ulaştırdığınızda ve toplam 1500 kupaya ulaştığınızda açılacak. 1000 kupadan sonraki kupalar artık sezon kupası olarak adlandırılacak. Sezon kupaları kupa kutusunun seviyesini yükseltecek. Kupa kutusunun 5 seviyesi olacak. Küçük, büyük, mega, omega ve ultra kutusu ne kadar büyük olursa aldığınız ödüller de o kadar güzel ve fazla olur. Adınız dedim bu arada. Onu aldırmayın siz. <clears throat> Aldığınız ödüller o kadar güzel ve fazla olur. Ve fazla olur. Kademe yükseltme ödüllere kaldırıldı ama endişelenmeyin. Yeni sistem sayesinde Önceye kıyasla daha çok mücevher kazanacaksınız. Kupa kutusunun içinde çoğunlukla görsel ürünler olacak. Bunların arasında garantili bir kostüm olacak ve kutunun seviyesine göre gizemli, efsanevi ya da hiper şarj bir kostüm ve elmas çıkabilecek. Aşağıdaki görselden ayrıntıları görebilirsiniz. Siz de bu arada oyuna girip inceleyebilirsiniz. Peki bu seviyeye ulaşmak zor değil mi? Evet, yüksek seviyelerdeki kutulara ulaşmak zor ama bugün oynadığınız kadar oynasanız bile öncekinden daha fazla ödül kazanacaksınız. Yeni sistemde beceriye daha çok önem verecek. Yani şurada da gördüğünüz gibi şöyle olacak. Bu arada neden orada 666 yazıyor onu anlamış değilim. Belki onu değiştirirler. 666 çok saçma olmuş. Herkesin en sevdiği konu eşleştirmede bazı değişiklikler yaptık. Değişiklikler yaptık ama bunların çoğu 1000 savaşçı kupası sonrası için eşleştirme savaşçı kupalarına dikkate alarak benzer kupa sayısındaki oyuncuları eşleştirmeye çalışacak. 1000 savaşçı kupasını geçen oyuncuların tümü aynı eşleştirme havuzunda olacak. Bu sayede yüksek kupalı savaşçı eşleştirmelerinin daha kısa sürmesi sağlanacak. Sadece 1100 savaşçı kupasının üzerinde kazandığınızdan çok kupa kaybedebileceksiniz. Dur, orayı okuyamadım, bir dakika. Şuraya tekrar geleyim. Şuradaydık. Burada mıydık? Buradaydık herhalde. O kadar çok yazı var ki. Kupanız üzerinde kazandığınızdan çok kupa kaybedebileceksiniz. 1000 kupadan sonra düşük kupa statüsü kalkacak. Kazanma serileri kupa artışının daha adil olması için her savaşçıya özel olacak. Kazanma serisi rekoru profilde gösterilmeye devam edecek. Peki bu sistemle 1000 kupa, 1000 savaşçı kupasından sonra sıradan oyuncularla profesyoneller aynı havuzda mı olacak? Evet, ama profesyonel oyuncuların sayısı sıradan oyunculardan çok daha az. Yani eşleştirmede karşılaşmaları mümkün olsa da ender görülecek. Liderlik tabloları, oraya geldik şimdi. Rekabeti sevenler için savaşçı başına iki liderlik tablomuz olacak. Bunlardan biri her sezon sıfırlanan bir sezon liderlik tablosu, diğeri ise ilgili savaşçı ile ulaşılan gelmiş geçmiş en yüksek kupa sayısını takip eden bir tüm zamanlar liderlik tablosu. Zirveye ulaşarak sezon liderlik tablosuna her girdiğinizde profilinizde bir prestij simgesi görünecek. Bu simgede ayrıca bir veya daha fazla savaşçı ile zirveye her çıktığınızda sezon başına bir kez artan bir sayı bulunacak diyor. Peki düzenlemeden önceki kupa rekorları ne olacak? Bunlar başkası bu rekorlara geçene kadar yukarıda bahsettiğimiz tüm zamanlar liderlik tablosunda kalacak. Önceki başarılar. Böyle bir simge olacak bu arada. 35. rütbe olanlar, olamayanlar böyle bu simge olacak. Zaten onlar işaretlenecek bu simgeyle. Mevcut sistemde 35. kademede olan savaşçılarınız varsa çabalarınızın boşa gidip gitmeyeceğini merak ediyor olabilirsiniz. Kısmen öyle denilebilir ama başarılarınız sonsuza dek var olacak. 35. kademede en az bir savaşçısı olan oyuncular benzersiz bir rozet kazanacak. 35. kademede en az 10 savaşçısı olan oyuncular ise yeni bir özel ünvan alacak.
Bu ünvan yalnızca bu başarıya düzenlemeden önce ulaşanlara verilecek. Bu ödüllendirmede gelmiş geçmiş en yüksek başarınız dikkate alınacak. Bu da demek oluyor ki mevcut sezonda olmasa bile önceki sezonlarda savaşçılarınız 35. kademeye ulaşmışsa ilgili ödülü alabileceksiniz. 35. kademeye ulaşan savaşçılarınız toplam sayıda profilinizde gösterilecek. Bu başarınızla etrafınıza hava atmaya devam edebileceksiniz. Güncellemeden sonraki ilk kupa sezonu sıfırlamasında 1000 kupaya aşan her savaşçının kupa sayısı 1000'e döndürülecek. Bu değişiklik ne zaman olacak? Değişikliklerin çoğu Ekim sonundaki güncelleme gününde gelecek. 1000 kupayı aşan savaşçınız varsa 7 Kasım tarihinde bitecek Korkunç Öyküler sezonunun hemen sonrasındaki kupa sıfırlaması ile gelecek ilk kupa kutusu için ilerleme elde edebileceksiniz. Önemli. Önemli diyor burada. Burada bahsedilen bazı değerlerin henüz kesinleşmediğini ve güncelleme yayınlanana kadar değişebileceğini unutmayın. Bazı daha küçük ayrıntılar ve diğer değerler de güncelleme yayınlanana kadar değişebilir. Bu değişiklikler hakkındaki düşüncelerinizi ve sorularınızı sosyal medya üzerinden bizimle paylaşmanızı isteriz. Büyük endişe duyulan konular olursa bunlardan başka bir gönderide bahsedebilirsiniz. Görüşürüz demişler. Yani buradaki anlattıklarım olacakmış. İşte kupayla alakalı, şeyle alakalı, yeni kutu sistemiyle alakalı. Şimdiden erkenden söylediğim için de kusura bakmayın. Yani yazıdan önce söylemek istedim. Çünkü çok heyecanlıydı. Yani düşünsenize 5 tane kutu gelecek. O 5 kutudan da kupa sayesinde açabileceksiniz. Yani ne kadar mükemmel bir şey. Yani eski sistemde şey vardı işte. Az önce de söylediğim gibi.
İşte küçük kutu vardı. Savaşçı kutusu vardı. Savaş kutusu, işte mega kutu vardı. Onlar sıkıcıydı. Artık şimdi daha da heyecanlı olacak oyun. Yani popülerlik açısından da çok olacak şimdi. Hem popülerlik açısından hem de oyun daha da heyecanlı olacak. Heyecanlık katacak. Yani heyecanlılık olasılığı artacak hem de popülerliği çok daha artacak bu sistemle birlikte. Belki de bu kutular star hediyesinden de daha iyi olacak. Belki de star hediyeleri de istenmeyecek böylelikle. O kutular gelecek belki. Belki o kutular kalıcı olmasını isteyen oyuncular olacak. Ki ben zaten kutuları sevdiğim için ben kalıcı olmasını isterim. Tabii ki. Bence o kutular kalıcı olacak. Yani mega kutu da olacaktır belki ama yani eski mega kutu olmasa da şimdiki mega kutu olacağı kesin. Yani ultra kutu benim için çok daha iyi gözüküyor. Yani görünüşü zaten şey gibi, mücevher gibi. Yani kostümler çıkacak. 5 ayrı kutudan da zaten çıkacak. İşte az önce gördüğünüz gibi. Zaten bir gizemli olacak. Bir destansı, bir efsanevi kostümler de olacak ultra kutuda. O 4 kutu, yani o 4 kostüm şeyi var ya, seçeneği var ya, şurada da göstereyim. Yani şurada Ender, Süper Ender, Destansı ve Gizemli ve Efsanevi diyor ya. Şu üçün dördünden dördü zaten çıkacak ultra kutudan. Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli ve Efsanevi kostümler çıkacak içinden. Yani şu dördü çıkacak en son kademede. İlk kutu açacağınız zaman da Ender kostüm olacak. Yani şu olacak. Şu kostüm olacak. Ender kostüm olacak. Onlardan biri çıkacak. Sonraki kostümde şu ikisi çıkacak. Hem Ender kostüm hem Süper Ender. Diğerinde de destansı ile Süper Ender kostüm olacak. Diğerinde de 3 tane kostüm olacak. Onların hepsi bu arada açıklamış zaten Supercell. Onlar olacakmış, mevcut olacakmış. Yazıda da görmüşsünüzdür belki.
Eğer okuduysanız. Gizemli kostümler olacak. İşte o ultra kutu dedim ya. Süper ender kostüm, destansı kostüm, gizemli kostüm ve efsanevi kostüm olacak. Yani dördü birden olacak. Şey olmayacak, ender olmayacak. Sadece dördü olacak. İşte bunu da söyledikten sonra videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tümü yapmayı unutmayın ki ben video atar atmaz size bildirim gelsin. Bu videoya da şöyle yüksek bir like atarsanız sevinirim. Sevinirim. Umarım anlamışsınızdır. İyi de anlatabilmişimdir. Umarım. Bunu da söyledikten sonra o zaman sizi seviyorum. Bay bay. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.